Hatay halkı vekilini istiyor. Hatay halkı.
Bolu'da Türkiye İşçi Partisi üyeleri Hatay'dan milletvekili seçilmesine karşın vekilliği düşürülen Can Atalay için adalet çağrısında bulundu.
Anayasaya ve Anayasa Mahkemesi kararlarına rağmen, Hatay'ın seçilmiş milletvekili olmasına rağmen tam bir yıldır hukuksuzca cezaevinde tutulan Can Atalay için adalet istiyoruz.
Türkiye İşçi Partisi Bolu İl Örgütü on dört Mayıs iki bin yirmi üçte yapılan genel seçimlerin birinci yılında Hatay'dan milletvekili seçilmesine karşın vekilliği düşürülen Can Atalay için Kardelen Meydanı'nda toplandı. Ellerinde dövizler taşıyan Türkiye İşçi Partisi Bolu Örgütü sloganlar atarak basın açıklaması yaptı. Türkiye İşçi Partisi Bolu Örgütü Sözcüsü Zeynep Dinç, Atalay'ın tam bir yıldır hukuksuzca cezaevinde tutulduğunu belirtti.
on yıl önce Soma'da katledilen madenciler için, onların avukatı Can Atalay için adalet istiyoruz. Depremde katledilen, evsiz yurtsuz kalanlar için adalet istiyoruz. bir Mayıs meydanı Taksim'in işçilere kapatılmasını kabul etmeyen ve bu nedenle tutuklanan dostlarımız için adalet istiyoruz. İktidara meydan okuduğu için cezaevlerinde tutulan siyasetçiler, gezi tutsakları, gezi aileleri, tutuklu gazeteciler için adalet istiyoruz.
Dinç, adalet ve özgürlük bekleyen kimseyi yalnız bırakmayacaklarının da altını çizdi.
Özgürlüklerimiz ve haklarımız, haklarımız pazarlık konusu değil. Hayatımız pazarlık konusu değil. Hayatı bize zindan edenlerle aynı gemide değiliz. Ülkeyi koca bir cezaevine çevirenlere hep birlikte meydan okumak için bir kez daha bir aradayız. Adalete susamış, hakları elinden alınmış, özgürlüklerine kastedilmiş kim varsa yanındayız. Adalet ve özgürlük isteyenler için bir oluruz, beraber oluruz ve kimseyi yalnız bırakmayız.
Dinç, adalet istediklerini vurgulayarak yan yana durma sözü verdi.
Seçilmiş bir milletvekili bir yıldır tutsak ediliyor. Bu bir yılda yoksulluğumuz arttı, ekmeğimiz, eğitimimiz, sağlığımız, özgürlüğümüz azaldı. Halk iktidara yanıtını yerel seçimlerde verdi. Bu iktidar artık bir azınlık iktidarıdır. Adalet istiyoruz ve kazanacağız. Bir bir kazanacağız. Can Atalay başta olmak üzere gezi tutsaklarını, cezaevlerindeki siyasetçileri, devrimcileri çıkaracağız. Soma, Ermenek, Aladağ, Çorlu için adaleti sağlayacağız. Emekçiler, emekliler, gençler, kadınlar için yan yana duracağız. Halk kazanacak, adalet kazanacak.
Siyasi tutsaklar onurumuzdur.